Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere yine sizin çok sevdiğiniz ve gerçekten cevaplarına mutlaka güzel geri dönüşümler aldığım, olumlu geri dönüşümler aldığım bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız ayrı olanlar için özellikle şu an ayrı, dargın, kırgın, küskün olduğunuz ilişkiye ait bir açılım yapacağız. İskambil destesiyle. Hadi bakalım, şu an dargın mısın, kırgın mısın, ayrı mısın, küskün müsün? Hayal kırıklığına mı uğradın? Olumsuzluk mu yaşıyorsun ilişkine dair? Tabii ki illa aşk hayatın değil bu. Belki ailenden birine darıldın, belki bir arkadaşına darıldın, artık her neyse. Hemen gel bakalım şu videonun karşısına. Güzel niyetini al ve hemen yanıtlara geçelim. Haydi bakalım. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma, takipçilerime niyet alarak karıştırıyorum. Ve tabii ki şöyle bir odaklanmanız ve rezone olmanız için İskambil destemi sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi şöyle güzelce bir odaklanın, bir bakın bakalım. Evet, şu an ayrı olduğunuz, dargın olduğunuz ya da kırgın olduğunuz kişiye niyetinizi alıyorsunuz. Tabii ki bizim mottomuz neydi? Önce can, sonra canan. Güzelce bir odaklanın bakalım. Önce kendinizi, sonra aklınızdaki o kişiyi niyetinize alın. Ve tabii ki lütfen bu açılımların bütüne, kolektife hitap eden açılımlar olduğunu da unutmayın. Evet biliyorum, bana çok inanıyorsunuz, çok güveniyorsunuz. Bu da beni inanılmaz onore ediyor, inanılmaz mutlu oluyorum. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Ne mutlu bana. Gerçekten hani ben bunu çok videomda da söylüyorum. Hayatında hiçbir şekilde bu tarz bir danışmanlık almamış o kadar çok eril enerji de var ki bana gelen. Hani bunların arasında istisnai dişil enerjiler de var ama erillerin de bu şekilde benim tecrübelerime, benim hissiyatıma, benim bakımıma güvenerek gelmesi, inanması beni gerçekten çok mutlu ediyor ve onore ediyor. Bir kez daha teşekkür etmek istiyorum hepsine buradan.
Şimdi tabii ki diğer bütün izleyicilerime, hepinize ayrı ayrı benim takipçim olan Makbuş ablanın çatısında buluşan herkese zaten her zaman minnettarım ve teşekkür ediyorum. Ama ve lakin bakın, evet biliyorum bu inancınızdan dolayı da hani istiyorsunuz ki hepimize çıksın. Şimdi arkadaşlar bu böyle olmuyor işte, bakın bu kolektif bir açılım, genel bir açılım. Tabii birinize uyuyan birinize uymuyor, birinize uymayan birinize uyuyor gibi bir durum içerisinde. Hani hep diyorum ya, siz size ait olan kısımları alın diye. İşte anlatmak istediğim buradaki konu bu zaten. Bu yüzden dolayı lütfen hani olmadı işte, niye olmadı, şöyle oldu, böyle oldu, niye benimkisi hani herkesinki çıkıyor da benimkisi çıkmıyor şeyine gireceğinize, o kafada olup hani kendi kendinizi böyle yiyip bitireceğinize gelin benden bireysel danışmanlık alın. Ve bu arada gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben bireysel danışmanlıklarımı açtığım andan itibaren çok şükür bin şükür ki 2 haftam hemen kafadan doldu zaten. Çok teşekkür ediyorum. Hani daha önceden daha yoğun danışan alıyordum. Ama şimdi belirli sayıda danışan aldığım için mecburen hani bu şekilde gidiyor. Ve bir ayı doldurduktan sonra danışmanlığımı donduracağım. Sonra tekrar başlayacağım. Çünkü başka türlü olmayacak. Gerçekten çok talep var. Bu yüzden dolayı da bir kere daha teşekkür etmek istiyorum her birinize. Ve tabii ki bireysel danışmanlık için de 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle irtibata geçin. Ve oldu da hasbelkader böyle bir videoma denk geldiyseniz lütfen alma verme dengemizi korumak ve bu enerjinin içinde olmak adına lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum ve beğeni bırakmayı da unutmazsanız çok sevinirim ve şimdiden de teşekkür ederim kanalımıza yeni gelen bütün takipçilerim için. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir odaklandık, rezone olduk, ayrı olduğumuz kişiyle bağlantılı. Bakalım önümüzdeki günlere ait gelen mesajlar neler olacak? Sizlere İskambil destesiyle hemen niyetimizi alarak, evet, birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet alıyorum. Hatta şöyle yapayım, daha güzel görünüyor. Evet, böyle yapalım. Daha hoş oldu bence de. Evet.
Sizlere de şöyle hitap edecek şekilde olsun istiyorum. Evet. Bu arada kartlarımı da yerleştirirken sizler niyet alabilirsiniz. Tekrar beklentiniz her neyse o konuda, evet, bir tane kartım burada kalmış, hemen gördüm ve aldım. Evet. Şimdi şöyle bir odaklandık tekrar ve ilk etapta hemen merkeze en sona bırakacağım. Şuradan başlamak istiyorum. Bakalım bakalım. Ayrı, dargın, kırgın. Ay aman da aman gelen kartlara bakın. Ay muhteşem arkadaşlar. Kolektif enerjim. Aşk var, aşk. Bak, senin muhabbetin, niyet ettiğin, aklındaki ve kalbindeki kişinin muhabbeti. Şimdi muhabbet biliyorsunuz benim kartlarımda aşk, sevgi, bağlılık, sadakat, yani birbirinize olan düşkünlüğünüz, takıntılığınızı veriyor. Yani birbirinize hala muhabbetiniz var. Hala muhabbetle, aşkla birbirinize bağlısınız. Ama ve lakin araya giren iki ayrı sorun var. İki ayrı problem ya da iki ayrı kişi insanda, olayda olabilir. Şimdi burada özellikle ilişkiyle dargın olduğunuz kişiyle bağlantılı bir para enerjisi görüyorum. Maddiyatla bağlantılı bir olay. Bir de sanki bir ortam ya da bir topluluk, bir cemiyetle ilgili bir anlaşmazlık yaşanmış. İşte bir düğün dernek olabilir, bir eğlence olabilir, yemekli içmekli bir ortam olabilir. Sanki bunlardan kaynaklı da bir kırgınlık ya da bir küskünlük yaşanmış olabilir. Üçüncü kişiyle bağlantılı ayrı, onun haricinde, bak üçüncü kişi de veriyor ama onun haricinde yine devlet kapısıyla, hükümetle bağlantılı bir iş ya da kendi maddi manevi sorunları ve problemleri yüzünden aranıza böyle bir nifak sokulduğu ya da o nifakın girdiği, hep derim arkadaşlar, demeye de devam edeceğim. Bir fit bin büyüye bedeldir derim her zaman ve gerçekten de böyle bir durumda hala birbirinize karşı muhabbetiniz olmasına rağmen böyle bir sıkıntı yaşadığınızı söylüyor kartlar. Hemen devam edelim. Şu an niyet ettiğiniz kişinin bir kere laflarında, konuşmalarında kesinlikle siz varsınız. Kendisiyle çok yakın olan bir arkadaşıyla ya da bir akrabası, dostu da olabilir. Sizinle ilgili konuşmalar yapıyor. Ve bu konuşmaların içinde de bir yolculuk da gündeminde var. Bu gideceği bir yolculuk, bir seyahat olduğu gibi, çünkü deniz yolu verdi burada. Belki kendisi deniz olan bir yerdedir, başka bir yere yolculuk yapacaktır ya da kara olan bir yerdedir, deniz olan bir yere yolculuk yapacaktır. Hani şöyle diyeyim, mesela Eskişehir'dedir de İstanbul'a yolculuk yapacaktır gibi ya da İstanbul'dadır da İzmir'e yolculuk yapacak gibi. Hani bu şekilde alın, örnek olarak vereyim. Ha, bu aynı zamanda mecazi anlamda da bir yoldur. Şimdi ne dedim? Sizinle ilgili konuşmalar yapıyor.
Yakınında olan dostu, arkadaşı ya da bir akrabasıyla sizin muhabbetiniz, sizin laflarınız konuşuluyor. Siz dönüyorsunuz yani bu muhabbette, ortamın, lafların, konuşmaların içinde. Bununla ilgili belki sizinle ilgili bir mecazi anlamda da yola çıkma düşüncesi var. Evet, hemen devam edelim bakalım. Aa, ölüm kederi gibi keder ediyor. Bakar mısınız? Bak. Şimdi eğer ki aranızda bir üçüncü kişi varsa kolektif enerjimin içinde üçüncü kişiyle bağlantılı sorun yaşayıp ayrı, dargın, kırgın ya da küs olan var ise. Şimdi bu kişi ne bileyim üçüncü bir eril ya da dişil enerjidir. Ya da annesidir, ablasıdır, kardeşidir, arkadaşıdır gibi gibi gibi. Hani siz hani burada işte kendinize ait olan kısmı alın dediğimde bu arkadaşlar. Yani sizin hikayenizde, sizin senaryonuzda ne geçerliyse onu alın. Şimdi bu kişiyle bağlantılı bir kere ölüm kederi gibi keder ediyor şu anda. Çok sıkıntı yaşamışlar. Güzel tabii. Duyar gibiyim böyle, ay beter olsun diyorsunuz. Kız duydum buralardan. Geldi sesiniz böyle, sizin o iç sesiniz bana, o kafa sesiniz <laughs> bana geliyor. Ama valla beter olsundan ziyade şöyle bir şey var. Bir kere onunla arasında evet şu an o kişiyle bağlantılı bir ölüm kederi yaşıyor, bir sıkıntı yaşıyor. Çünkü neden? Bakın burada maddi zaten çok büyük miktarda bir paradır bu. Ya da mecburi bağlantıyla bağlantılı, işte devlet kapısı mesela atıyorum işte mecburi bir bağı vardır onunla, ne bileyim mal varlığı vardır onun üzerinde gibi mesela, hani örnek veriyorum, ya da başka bir şey, iş ortağıdır, şudur budur gibi. Şimdi bu kişiyle bağlantılı o mecburi bu maddi ve manevi sıkıntılarını üzerinden atamadığı için inanılmaz ölüm kederi gibi keder ediyor. Ve hadi güzel bir haber daha vereyim. Bu kişiyle bağlantılı bayağı bir sıkıntı yaşamış. Ha, bunları zaten siz duyacaksınız önümüzdeki günlerde, size de gelecek ayrıca. Şimdi size gelince siz böyle kendi kendinize, kendi düşüncelerinizde, kendi laflarınızda hep o niyet ettiğiniz, ayrı dargın olduğunuz kişinin hanesini, ailesini ya da onun düşüncelerini ve fikirlerini çok merak ediyorsunuz. Hatta bunlarla ilgili kafanızda sorgulama yapıyorsunuz. Hatta hatta bilgi de almaya çalışıyorsunuz. Belki ne bileyim sosyal medyadan olur, ortak tanıdığınız arkadaşınız varsa onlar aracılığıyla olur. Ama bir şekilde sanki onunla ilgili böyle bir şeyleri öğrenmek niyetindesiniz. Böyle o merakınız çok fazla depreşmiş bu ara. Bir de gerçekten böyle hırs da yapmışsınız. Yani bu kişiyle bağlantılı hep konuşmalarınızda bu hırs var zaten. Bir de burada sanki hani şöyle söyleyeyim, bazı konularda niyet ettiğiniz kişinin Böyle sanki size hani çok amiyane bir tabir olacak, affınıza sığınarak söylüyorum. Hani böyle sizi kullandığını sanki düşünüyorsunuz ama maddi ama manevi ama tensel ama ruhsal her neyse işte bunlarla ilgili de böyle bir sıkıntılar içerisinde olduğunuzu gördüm. Şimdi ay gelene bakın gelene. Şimdi burada bir nikah olayımız var. Bak nikah, kavga, ihanet, hastalık, sıkıntı, hepsi bir arada. Yani ne diyeyim ben buna, böyle bayağı bir zehir zemberek kartlar geldi burada. Bildiğiniz zehir zemberek kartlar yani o derece. Şimdi burada zaten kavganızda, belki ayrılığınızda, dargınlığınızda bak burada nikah veriyor. Yani ya bir ciddiyet, ya bir resmiyet, ya işte ya gel ya git, hani ya net ol dediğiniz bir konu karşı tarafla bağlantılı. Ha bir de sağlıkla da ilgili, yani burada fiziksel ve ruhsal olarak da gerçekten sizin sağlığınızın bozulduğunu da veriyor kartlar. Bakın sizin, çünkü karşı tarafın o dengesizlikleri sizi gerçekten yormuş, gerçekten sağlık problemleri de yaşamaya başlamışsınız. Ama burada gelen nikah, yani nikah aynı zamanda resmi bağı da simgeler. Örnek veriyorum. Flört ediyorsunuzdur. Çok pardon. İlişkimizin adı konsun istiyorsunuzdur. Ya da platonik bir ilişki içerisindesinizdir. Artık hani bana gelse de netleşse diyorsunuz. Ya da gerçekten bir ilişkiniz vardır ama sürekli geliyordur, gidiyordur, geliyordur, gidiyordur. Bir türlü adını koyamıyordur. Ya seninleyim ya değilim diyemiyordur. Bunu beceremiyordur. Bu yüzden dolayı da bak hep kavgalar, münakaşalar yaşanmış. Bir de ihanet. Şimdi bu bende ihaneti de simgeliyor. Şimdi ben burada bir parantez açıyorum. Özellikle yeni gelen takipçilerim bunu bilsin. Şimdi bende hainlik ve ihanet çok geniş kavramlıdır. Yani tabii ki ilk etapta aklımıza gelen nedir? Bir kadın ya da bir erkek ihanette. Ama ve lakin biriyle bir yola çıkarsın, seni yarı yolda bırakır. Ya da güvenir, bir sırrını, bir derdini anlatırsın, gider birine anlatır. Ya da senin ona en çok ihtiyacın olduğu anda senin yanında olmaz da gider başkalarının yanında olur. Ama maddi ama manevi benim gözümde, benim nezdimde, benim nazarımda bunlar da birer hainlik ve ihanettir. Şimdi ya da size dost görünür, size arkadaş görünür. Bunu mesela ilişki olarak demiyorum. Alan alsın buradan. Dost arkadaş görünür, yanınızdaki erkeğe ya da kadına göz koyar. Onu alır elinizden. Bu hainlikten öte karaktersizlik ve adiliktir benim gözümde. Bu kadar da net söylüyorum. Böyle pislik insanlar da var maalesef. Ben de bunu bizzat yaşamış biriyim arkadaşlar. Bunu da buradan itiraf edeyim. Yıllar yıllar öncesinden. Böyle nedense bugün bunu da sizlerle paylaşasım geldi. Çok da özelimi ben böyle afişe etmem ama hani bunu da böyle paylaşasım geldi. O yüzden dikkat edin. Bunlarla ilgili de zaten bir şeylerin farkına varacaksınız. Önümüzdeki günlerde hazırlıklı olun bakalım. Evet, şimdi geldik bakın burada şu gece yolculuğuna. Şimdi burada bir gece yolculuğumuz var ya da bir akşam yolu ya da bir kara yoludur bu. Şimdi benim bir lafım vardır, bu çok güzel. Bir gece ansızın gelebilirim diye çok eskiden bir şarkı vardı. Benim sesim çok bayati, bir de ameliyatlı, şimdi hepten bir garip çıkıyor. Ama çok severdim o şarkıyı, gerçekten çok güzel bir Türk sanat müziği şarkısıdır. Bir gece ansızın gelebilirim. Evet, çok güzel bir şarkı. Bir gece ansızın ya da bir gece yolu ya da bir akşam yolunda bir bakmışsınız hanenizin önünde. Ay sizin yürek pır pır. Bak geliyor geliyor arkadaşlar, hem de öyle bir geliyor ki bak hanenize düşüyor. Hanenize nasıl düşüyor? Şimdi iş yerinize olabilir, evinize olabilir ya da efendime söyleyeyim sizin hane gibi gördüğünüz, anne babanızla yaşadığınız bir yer olabilir gibi gibi gibi, artık yine kendinize göre alın burada. Ve bir gece ansızın kapınızın önüne düşüverecek bakalım bu kişi ya da arayacak, iletişime geçecek. En çok da bunu merak ettiğinizi biliyorum. Bu da zaten net bir şekilde geldi. Şimdi alın buyurun. Ayrılığa sevinen, evli ya da boşanmış bir kadın. Evet. Şimdi burada sizin şu anki ayrılığınıza çok sevinen, evli ya da boşanmış bir kadın var arkadaşlar. Şimdi bu kadın üçüncü bir kişi olabilir. Anne olabilir, abla olabilir. Yani burada hani diyorum ya, siz kendi hikayenize göre o figürü alın, o yere koyun. İşte ne bileyim, belki sizin teyzenizdir, kuzeninizdir, bir akraban, belki sizin akrabanızdır. Yani karşı tarafa da hani yüklenmeyelim çok. Belki sizden biridir. Oh ne güzel oldu diye. Hani ben bazen onu da derim yani burada beni sakın yanlış anlamayın ama bazen hakikaten akrabalar kendi akraban akbabaya da dönüşebiliyor maalesef. Belki de kendi akrabandır bu yani. Ay ben bugün niyeyse herkese bir giydiresim var vallahi buradan. <laughs> Yoksa hani herhangi bir sıkıntım da yok yani ayrıca ama demek ki böyle bir Enerji var üzerimde. Bunu demek ki sizlerle paylaşmam gerekiyor ki bu bir mesaj. Alın bunları, alın. <laughs> Alın bu mesajları. Makbuş ablanız boşa boşa bir şey söylemez durup dururken. Şimdi bak, buna sevinen evli ya da boşanmış bir kadın var. Şimdi burada onun yolu sizin yatağınıza zaten. Bakın size bir kere niyet ettiğiniz kişinin libidosu çok yüksek. Özellikle cinsel anlamda, eğer ki tabii sizin özeliniz, eğer böyle bir cinsellik yaşadıysanız, bu şekilde bir beraberlik söz konusu ise aranızda, zaten en büyük özlemi de bundan yana yaşıyor. Ha niye derseniz bak onu da söyleyeceğim. Yatağına başka kimseyi de almadığını, yani yatağında yalnız olduğu mesajını da verdi. Hadi gönlünüz rahat olsun. Ay ama bakar mısınız? Ay en güzel iki kart. Sevinç ve haber. Bak habere nasıl seviniyorsunuz? Ay bunu kesinlikle bir şöyle bir göstereyim, enerjisini alın benden. Çok büyük bir haber ve onun kalbinden geliyor size bu haber. Kalpten geliyor. Bak şu an kalbinde, düşüncelerinde, fikirlerinde niyet ettiğiniz kişinin tamamen bir habere odaklı ve bu haberle bağlantılı size ulaştığında sizin gerçekten buna çok sevineceğinizi, çok mutlu olacağınızı adı gibi biliyor. O kadar emin ki sizden. Ay bu da güzel bir şey, ne olursa olsun. Ve bu haberle, hani benden gidecek bu haber, benim onu aramam ya da benim ona atacağım adımla o çok sevinecek, çok mutlu olacak. Ben bundan eminim. Şu an düşüncelerimde, fikirlerimde ve kalbimde ve ben de sanki ondan, yani senden alacağım haberle böyle bir rahatlayacağım, mutlu olacağım düşüncesinde niyet ettiğiniz kişi. Bakalım son mesajlarımız neymiş? Ay ben size kıyamam, kıyamam benim minnak kelebeklerim. Ne kadar çok gözyaşı dökmüşsünüz. Özellikle dişil enerjiler, yani beni izleyen ayrı olan kadın enerjilerin çok gözyaşı döktüğünü, çok üzüldüğünü burada mesaj olarak veriyor. Erkek enerjilerle ilgili de şunu söyleyebilirim. Kendi içinize kapandığınızı, zaten belki de ketum, çok dışarıya duygularını yansıtamayan bir karakterseniz tamamen dünyadan, etrafınızdan kendinizi soyutladığınızı veriyor. Ama sonuç itibariyle bakın burada iletişim var, bir görüşme var. Yani o ayrılıkla ilgili o gözyaşlarının sona ereceği var. Hatta daha da güzel bir şey söyleyeceğim. Belki de yatılı olarak, yani eğer sizden uzaktaysa şehir ya da ülke olarak niyet ettiğiniz kişi yatılı olarak, bak yatağını yorganını toplayıp geliyor. Hani belki sizin hanenizde kalır, belki başka bir yerde kalır ama sizin olduğunuz yerde kalmalı gelecek. Yani sizin yakınınıza.
Hanenize girip çıkıyorsa da belki de hanenize gelip sizinle kalacak olarak veriliyor ve bu döktüğünüz gözyaşlarının da artık sona ereceği mesajını veriyor İskambil destem. Evet arkadaşlar, muhteşem bir açılımdı ama burada çok beğenildiği için ve çok istek aldığı için şöyle iskambilimizin haricinde bir dilek tut yapacağız arkadaşlar. Şimdi güzel bir dilek tutun bakalım. Şöyle kartlarıma güzelce bir odaklanın ve dileğinize cevap alalım. Bakalım benim canım kolektifime, şöyle hatta size doğru çevirerek yapayım da daha çok enerjisini alın. Şöyle bir bakın bakalım. Evet. Kartlarıma odaklanarak dileğinizi tutun. Şimdi tek bir dileğe de odaklanabilirsiniz. 3 kart çekeceğim. 3 ayrı dileğe de odaklanabilirsiniz. Bakalım bakalım kartlardan dileklerinizle ilgili nasıl mesaj gelecek. Şimdi bu birinci bir dilek, bir dilek, bu da iki dilek. Hani 3 dilek hakkım var diyor ya. Ben de öyle 3 dilek yapayım istedim. 2, şöyle bir tane daha alalım. Evet, 3 tane dileğimizin kartlarını açıyorum. Şu birinciydi. Evet. Oo, çok güzel, harika. Evet arkadaşlar, bir tanesine gelen cevap belki, diğer dileğinize bir cumartesi günü telefonun çalacak aniden diyor. Ve diğer dileğiniz sanırım belki iş ya da maddiyatla ilgili dilek dileyen olmuş. İşte başarı seni bekliyor diyor kartlarım. Evet arkadaşlar, harika, muhteşem, çok güzel, çok keyifli bir açılımdı. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Sizler de aynı şekilde sevgiyle alın, kabul edin. Bu enerjiyi tüm hücrelerinizde, tüm zerrenizde hissedin diyorum. Ve bugün de beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve her birinizi sevgiyle ve saygıyla kucaklıyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın ve lütfen kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.